Selamlar herkese, ben Fatih. Sıfırdan Battle Priest serisinin 13. bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki en son Hornet slotunu okçuyla dönmüştük. Şimdi Priest'la çift slot döneceğim. Yine sıfır masraf Priest'la döndüğümüz için. Hiçbir masrafımız yok, hiçbir şey basmıyoruz. Sadece yine Repair Hammer giderimiz olacak. 77 para var üstümüzde. Daha yeni geldim slota zaten. 10 tane de upgrade scroll oldu. Şöyle saati göstereyim. Saat tam 1'i 1 geçiyor. Gece 1'de başladık diye hesaplayabiliriz bunu. Slottan çıkarken saatin kaç olduğunu ve kaç tane kastığımızı, upgrade scroll kastığımızı göstereceğim. Üstümüzde de tam 77'den para var diyebiliriz. Bir önceki bölümde Glass Belt aldık. Bu bölümde artık Draki için para biriktireceğiz. Şu anda 77'den paramız var. Yine ortalama 20 GB civarına Draki alabileceğimizi düşünüyorum. Kafamdaki aslında Int Draki. Çünkü biraz mana bizim hayatımızı mana çekme gibi durumlarda kurtarabilir. Sonra da takılara başlayacağız yavaş yavaş. Taurus yapmayı düşünüyorum. Artı 3 takıya yürümeyeceğim. Taurus yapacağım. Artı 1 Taurus muhtemelen üstümüzdekilerden daha iyi olur bizim için. Evet, STR olarak biraz geri düşeriz ama hem defans hem de int olarak öne geçmiş oluruz. Hem de biraz daha HP'miz daha iyi olur. Yine Taurus'ların artı birini muhtemelen 20 GB civarına alabiliriz. Ya da şöyle yaparız. Ben buy kurarım. 5-6 GB'den Taurus'ları alırız. Artık ne kadardan alırız bilmiyorum güncel piyasasını ama 5-6 GB'den Taurus'ları alırız. Kendimiz artı basarız. Ben daha fazla lafı uzatmayayım. Sizi farmla baş başa bırakayım. Bir müddet gösterir miyim? Ben daha fazla lafı uzatmayayım. Şimdilik buradayız. Bir de Battle Priest'ta deneyeceğiz. Bakalım burası bize ne kadar para bırakacak.
Tekrardan herkese selamlar. Gece ufak bir talihsizlik olmuş. Monitörü kapattığım için yan monitöre geçince oyun arka tarafta takılı kalmış. Sabaha kadar hiçbir şey yapmamış. Ben de öğlen 12'de tekrardan başlattım. 77'den paramız vardı. 88'den paramız olmuş. Bakayım bir yenileyim. 961 tane kağıt olmuş üstümüzde. Tam 9 saat falan oluyor. Evet. Burası çift slot döndüğünde AP'den daha karlı. Tek slot AP'den. Bu konuda eminiz. Üstümüzde de 11'en fazladan nakit olmuş. Şimdi bunların repair'ı yakın mı? Yakın. Bunun repair'ı gelmeden ben gideyim bir ton atayım. Burada bir repair yapayım önce. Sonra bir satalım. Bakalım yaklaşık kaç saatte? 9 saatte ne kadar para kasmışız. Önce şunları atayım. 5M buradan, 60M de buradan. 77, 87, evet, 60, 71M falan para kastık. Yanlış hesaplamadıysam, ki yanlış hesaplamam mümkün. 60M, 71M, aynen öyle bir şey kastık. 151M paramız, 151M paramız var. Glass beltimiz burada. Dünyanın en güzel belti. Ben gideyim. Tekrar o slota bırakayım. Bir de kafamda şöyle bir şey var. Bu seriyi biraz seyretmeyi düşünüyorum. Çünkü aldığımız şeyler artık 1 GB ile 2 GB ile alınan şeyler değil. Ben de herkesin oynayabileceği türden oynadığım için bu oyunu. Yani normal kendi atabileceğim kadar farm atmıyorum açıkçası. Yoksa hiç CZ'den çıkmadan açıkçası bu kastığım her şeyi ben bir haftada da yapardım. Hatta belki daha kısa bir sürede. Ama ben işte herkese hitap eden, bir taraftan farm atacak, bir taraftan PK atacak, bir çarı ne kadar sürede dizebilecek insanlara göre. Ama ben işte bir taraftan çalışan veya okula giden insanlara göre yaptığım için bu seriyi minimum potansiyelde açıkçası CZ'de farm atıyorum. Gidelim tekrar Hornet slotumuza. Bırakalım. Hatta bu sefer üstümdeki parayı da sıfırlayayım. TVSC alayım. Başka yapmamız gereken sanırım Genie Hammer'a gerek yok. Kaç tane? 4 tane vardı. 15 tane kullanmışız. Yok, 9, 13 tane kullanmışız.
Ne kadar da 12 saatte, yani ortalama 55 dakikada falan bir tane kullanıyoruz. Ben şuradan bir üzerimdeki parayı sıfırlayayım. Sonra gidelim. Tekrar slota bırakalım. Saat 8:50. Hadi slotta 9 desek. Akşam 9. Sabah 9'da falan kalkmıyorum. Uyku düzenim biraz değişik şu anda. Öğlen 11 gibi kalksak. O araya kadar işte yaklaşık bir 13-14 saatlik farm. Premium'umuzun da bu arada 4 günü, hadi biraz yuvarladın desen 5 günü var. 4,5 günü var. Bakalım 4,5 günün sonunda bir de genel olarak bir ay değerlendirmesi yaparız. Ben size şöyle göstereyim. Böyle değil. Şöyle göstereyim. Toplamda 312.000 mob kesmişiz. 25 gün gibi bir sürede. Ki bu da günde 10.000 mob'dan fazla yapıyor. Geleyim yine ben tam buraya bırakayım. Biraz da uzağa bırakıyorum ki şunlara gitmesin diye. Atak range 40 aslında ama bunu 50 yapsak da çok bir sıkıntı olmaz. Şurada başlatıp Hornet seçeyim. Bakayım 3 slot birden dönecek mi? Herhalde dönüyor. Tamam, 2 slot değil 3 slot döndürürüz.
Okey abi, şimdilik bu kadar. Kaç slot döndük biz? 1, 2, 3, 4 slot döndük. 4 slotta 26K, 4 tane de upgrade scroll. Ortalama slot başına bir upgrade scroll diyebiliriz. Şu anki oranla. Abi sabah tekrar videoyu açarım. Şimdilik görüşürüz. Tekrardan herkese selamlar. Dün biliyorsunuz ki en son Hornet'e bırakmıştık. Ama bilin bakalım ne olmuş. Gece KS yemişiz. Bekliyordum zaten. 3 slot bize biraz fazlaydı. Saat nasıl satayım? 43 para geldi bu arada. Saat 1'i çeyrek geçiyor. Yani kaç tane vardı? 23 tane basmış. 11,5 saat desek 11,5 saatte 600 tane, yarı yarıya ortalama saat gece 3 gibi falan 4 gibi KS yemeye başlamış olabiliriz. Neyse. Parayı şuraya atalım. Şimdi ben az önce başka bir video çektim. O videoyu zaten bundan önce izleyeceksiniz. Tabi izlerseniz. O videoyu çekerken de Esland'da Raven RP slotunun boş olduğunu gördüm. Şimdi gidip orada farm atacağız. Buradan bir tane şey alalım. Şuradan bunlarımızı alalım. Kalan parayı da buraya bırakalım. Üstümüzü sıfırladık. Ben bir mana masrafımızın olacağını düşünmüyorum ama yine de bir 250 tane mana potu alayım. Zaten mana masrafımız olursa da slottan çıkar gibi düşünüyorum. Burası değil. Bir ilerisi. Saat 1'i 20 geçiyor. Başladı desek. Bakalım ben yine çıkarken gösteririm. Ulan ne kitap koymayı unuttum. İnşallah ölmem.
Okey, şu anda gayet iyi. Böyle farmlamaya başladık diyelim. Bunu da baksın. Zaten buna gerek bile yok. Slottan çıkan bize her türlü yetecek. Şimdilik buradayım. Bakalım bir akşama doğru falan videoyu açar. Söylerim burada bu kadar kasılıyor, şu kadar kasılıyor. Slota bıraktığımdan beri internetim sürekli gelip gidiyor. Onun için ne kadardır burada olduğumu bilmiyorum açıkçası. Ama DC flash'ımız yeni bitti. Üstümüzde şöyle bir kağıt stoğu var. Şimdi gidip bunları satalım. Ortalama bir süre verecek olursam sanırım 8-10 saat arası falan buradayım. Bunları bir satalım. Dur lan. Burayı bir GB'ye tamamlayalım. Heh. Oo, 111 M para kasmışız. Gayet iyi. Bunları da satınca 140 M. Toplam kastığımız para. 4000'de pot oldu üstümüzde. Açıkçası ben slotu sevdim. Bugün günlerden pazartesi. Akşam saat 8. Buradan bir kendimize zehir kilo alalım, ölmeyelim. Şimdi tekrar gideceğim. Slota koyacağım. Bir kaza bela olmazsa. Bunları da alalım tekrardan. Buna gerek yok. Bunu bassın. Basmasının bir zararı yok bize. Tam 120 paramız var. Yani akşam saat 8 diyebiliriz. Eğer bir sıkıntı olmaz ise bu sefer tam saat veririm.
Şu arkadaş bize PM atmıştı. Bak bu da <laughs> aynı parayı kasmış ama üstünde biraz da şey var. Nakit var. Bu da yanlış hatırlamıyorsam üstteki parayı sıfırlamıştı. Slot'tan devam. Ya ben burayı keseceğim. Hiçbir şey olmamış gibi. Sanki ilk defa gidiyormuş gibi. Söylediğim şeyleri bir daha söyleyerek videoya koyacağım. Hiç kimse de benim öldüğümü görmeyecek. Aynen aynen. Hadi bu sefer kesmeyelim. Bazen oluyor böyle şeyler. O da buff olmadığımızdan dolayı buff dönmeye tamamen üşendiğimden. Yoksa aslında çok kolay bir iş. Bakalım bu sefer öleceğiz mi? Aa, ölmedik. Bot gibiyim. Yemin ediyorum Kosp gibiyim ya. Slot'ta ölüp ölüp tekrar gidiyorum. Ya ben GM olsam kendimi banlardım bu adam Kosp diye. Tekrardan herkese selamlar. Tarih 19.02.2025, yani bugün günlerden çarşamba. Saat öğlen 1. 12.40. Ben bayağıdır bu slottayım açıkçası. Gittim, sattım, geldim, gittim, sattım, geldim. Genel bir yorum yapacak olursam yine de Hornet slotu daha iyi gibi. Bunları komple bir satalım.
Ne kadar paramız oldu? 486 M. Hatırlarsanız bizim bankada da biraz paramız vardı. Onu da alalım üstümüze. 340 M de bankada var. 826 M para kasmış olduk. Ama ölüyorum tabi. Zehir kürü alayım. Price de olsa saldır abi. Price değilim ki. Toplam 826 M paramız var. Bu bölümde kastık bu parayı. Sıfırdan serisini artık böyle birer bölüm aralıklı yapmayı düşünüyorum. Çünkü alacağımız hedefler yükseldikçe bildiğiniz gibi bölümler biraz sıkıcı oluyor. Onun için daha fazla içerik sunmak adına bir bölüm başka bir şey, bir bölüm sıfırdan, bir bölüm başka bir şey, bir bölüm sıfırdan gibi yapabiliriz. Ayrıyetten bugün bir duyuru yayını olacak Go For Fun'ın. Yani bu videoyu muhtemelen ben onlardan önce atarım. Herkesin beklediği ama hiç kimsenin dillendiremediği, şu anda kafasında öyle bir düşünce olmayan bir durum sanırım. Herkesin beklediği ama hiç kimsenin dillendiremediği bir olay gerçekleşecek sanırım. Çünkü önümüz Ramazan. Tam da zamanı. Sanırım yeni server açıklamasını yapacaklar. Ama bu zaten yani Ramazan'a yetişme ihtimali yok. Bence. Hemen net bir tarih verecek olursak 14'ü ya da 21'i gibi. Yani 14 Mart ya da 21 Mart. İnşallah bu arada 14 Mart olur. Gibi bir yeni server haberi alabiliriz akşama. Ama bu emin değilim ha.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
He.
Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma ya.
Bu bölümlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.